Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim zaman.
Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk videodaki gibi inşallah yine bir kusurumuz olmaz. İkinci oyun videomuz. Oyun videomuz. Oyun videomuz.
Minecraft Survival.
Oğuz bak ben nerede?
Oyun videomuz.
Uf uf Oğuz Oğuz arkana bakman lazımdı.
Mal ben bilerek bastım.
Murat ama çok fena yaptı ya.
Oyun videomuz.
Baya bir koyun sürüsü bulduk.
Aa, hoş geldiniz.
Bunlarla yatak yaptık. Arkadaşlar.
Üst katı yapmadan merdivenleri koydum.
Arkadaşlar baya bir koyun sürüsü bulmuştuk.
Ben koydum.
Onlarla yatak yaptık işte.
Beyler et.
Murat'ı serverdan atıp uyuduk.
Aynen.
Ha bak, bunu ben bir videoda da yapmıştım da bir dakika.
Ben Creeper öldürdüm lan.
Şurada olması.
Et.
Var bir canavara bile sataşmadı. Hatta bir kere.
Et mi? Aç mısın?
Evet.
Annen yemek yapsın.
Aa, yerde ok buldum. Yerde kemikli ok buldum.
Al.
A Dark Glasses'an at sen bana, ben pişiririm.
Pişiriye pişiriye. Al pişiriye. Oğlum yapma şunu.
Beyler kömürü olan var mı?
Abi. Ne?
Kömürü. Kömürle değil oğlum, odunla pişir.
Odun kömürü var bende. Bir tane ama.
Bende kömür de var.
Al.
Ama onlardan
Geldim.
Abi verin o zaman.
Kömürü nereden buldun lan?
Ver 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 Dark Glasses.
Al. Attım.
Yavuz sence kimden özendi bunu?
Biliyorum.
Benden mal biliyorum diyor salak.
Abi hadi atsanıza. Dark Glasses at bana kömürleri. Ya der ki canım.
Beyler ben şey yapacağım.
beyler bir dakika ben
Ben vallahi attım çarkı sana.
Hadi bir şey yapak. Dur ne yapak? Ben cam yapacağım.
Ben şu an yapıyorum. Ben şu an yapıyorum bir şey.
geldim.
Ben şu an kömürü.
Abi
Abi bana kömür atın kömür.
Lan!
ya kömürleri meşale yapacağım oğlum.
Oo, bir dakika. TP.
Ya salak bu senin kuzenin.
Ne diyorsun lan sen?
Abi gitmiş kömürlerin hepsini torç yapmış ya.
Ne diyorsun lan?
Ya mal.
Yapmadım lan. Hepsi duruyor yalan.
Salak mısın Utku sen?
Oğlum dinlesenize çocuğu salaklar.
Oğlum
Yapmadım şaka yaptım dedi ya.
Ha.
Ne beyinsizsiniz lan?
tamam at o zaman kömürleri.
Murat'ın bağırmasından duyulmuyor ki.
Al attım.
Ne?
Murat'ın bağırmasından duyulmuyor ki.
Al attım biraz.
Aa. Abi ben de taş verin lan bana.
Bende var, gel aşağı gel.
Al. Egil.
Aşağı gel Oğuz.
Aşağı niye geleyim? Tepe at.
Abi.
Hadi at.
Kendini çektin, dur bir dakika şuraya.
Abi kafayı yiyeceğim.
Al.
At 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 at. Kimse almasın döverim.
Abi bana biraz kömürü yanlışlıkla biri aldı galiba. Bilmiyorum. Ya da bir...
Yok ben attım sana.
Abi.
Ya bana bir tane odun kömürü gelmiş. Al.
Ben attım onu.
Bir tane mi?
Onu ben attım.
Ben cam yapacağım. Aa, dibimizde kum varmış. Zaten görmüş.
Aa ne kadar ilginç.
Beyler
Lan kömür arıyorum yarım saattir.
Oğlum azıcık kazdığın zaman zaten kömür buluyorsun ya da bir mağara.
Yarım saattir kazıyorum ama çıkmadı.
Map olsa var ya, ravine bulurduk hemen.
Aynen.
Iron'lar.
Abi.
Efendim oğlum.
Ekran al işte ya. Çıktım oyundan ya. Al işte.
Ha çıktın aynen.
Oyundan atıldı.
Arkadaşlar bu seride Murat olamayacak.
Yo.
Bu seride diyorum bakın, bu bölümde değil.
Lan nerede lan bura?
Vur vur vur. Kır kır.
Aynen kır oğlum bilgisayarı sıç.
Babanın malı çünkü. Zaten babasının malı.
Aynen. Oha yerde hayvan gibi kömür buldum. 4 tane.
Babanın malı çünkü dedim. Şak.
Beyler niye hiç chest yok?
Yap.
ben yaptım, iki tane
Ben...
Niye diye sorgulayacağına kendin yapsa.
var.
Ulan Minecraft'ta yeni yaratık gelmiş sandım ya.
Oha.
Çakal.
Ama gelse gelse bir gelir lan.
Şşt, çakal. Oh. Saddle niye craftlanamıyor?
Çünkü adamlar istememiş.
Kapı mı çaldı? Bir dakika.
Ben
Odunlarımı ver hoş. <laughs> Hoş yani hapsettim.
küfret.
Hapsettim şu an Utku'yu. Hadi neyse buraya.
Aha geldim.
Murat ne oldu sana?
Slime ball olan var mı?
Ha.
Abi bekle.
<laughs> Lan hadi alış.
Day
Hatta bende Blaze çubuğu var.
Alış. Bu bana alıştı galiba. Bakayım, alışmış.
Hangisi?
At.
Atma.
Aynen.
Alıştıysa da sen onu yönetemezsin ki.
Evet işte ben de onun için slime ball istedim.
Hoş koysana şuraya.
Dur o zaman şunu hapsedeyim buraya. Nerede lan o? Kaçma.
Işıksa ışık yap buraya.
Kim?
Ben yapıyorum sana demedim. Ben yapıyorum Utku sen yapma. Çekil. Lan!
Abi birisi benim önüme geçmiş. Ben almadan şeyleri almış.
Nerede lan benim atım?
Kafasız niye kapadın? Geri zekalı blok koyarak niye çıkıyorsun?
Bay bay.
Salak Utku.
Sen beni kapatmıştın oğlum.
Oğuz sen geçemeyeceğim mi? Mal al geri zekalı.
Ha bismillah.
Bir daha kapatırsan seni döverim.
Ne yapıyor? Ne oluyor lan orada? Sen mi?
Bir daha kapatırsan Utku'yu döverim tenha bir yerde.
Benim olmadığım bir yerde.
Aynen. Sınıf dışında demek oluyor.
Abi bana acayip demir lazım bir tane.
Of of.
O bize de lazım Utku, sen çok beleşçisin.
Atımı hapsettim.
Adamsın. Şşş. Oğuz özelden bir şey yazıyorum Skype'a, bakman lazım.
Bana ne, bakma.
Ya da ben de video çekeceğim.
Hadi yatın yatın.
Beyler ben de video çekiyorum.
Hayır mal.
Niye? Yok çek.
İlk videoda çekecektin. İyi. <coughs> Odun olan var mı odunu?
Ne dedin?
Odun bak.
Ben
Abi
Banlayacağım seni Murat ya.
abi bir dakika ya, ben hiçbir şey yapamadım ki abi. Diyorum bana odun verin diyorum. Yok kimse, işte odun diyorum, kömür verin diyorum ki kimse.
Aa, odun alsana kanki. Start ol.
Lan ben sana kömür verdim ya oğlum. Ne diyorsun hala?
Ne verdin oğlum? 0 tane kömür var envanterde falan.
Oğlum attı çocuk. Yavuz sende mi?
Gördüm abi.
de değil.
Utku sende mi?
Oğlum bende 7 tane kömür kaldı. 11 tane kömürüm vardı.
Ben kurs bulursam evcilleştirebilirim.
Hadi hadi yat. Kimin mi var?
Ben yattım. Aynen kemik var. Skeleton var.
Atsana bana odun.
Ha. Al.
Yavuz kuş bulma ihtimali nasıl, ne kadar Yavuz?
Kendini alma da tekrar. Ha. Ben odunu niçin istemiştim? Bir dakika.
Abi gelin gelin yatalım ya.
Abi odun niçin istediğimi unuttum. Fail.
Beyler herkes gelsin yatsın. Egiliş direkt yatmış beyler. Ben de yatıyorum.
Yat lan.
Yatamıyorum ya.
He defol.
Yatın lan. Yatamıyorum ben. Ha yattım.
Yatıyorum.
Hadi.
Ben yatacağım.
Utku arkana bak.
Abi yapışkan.
F5'e basıyor mu? Yapışkan tuşlar diyor. <laughs> Ben yapışkan tuşları tam kapattım.
<laughs>
Kop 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 kop.
Hadi abi yatın ya. Of, kafayı yiyeceğim. Hadi.
Evet ya.
Ya dur şunu tam ekrana alayım.
Evet Murat kafayı yiyecek hadi. Of çifte combo.
Ben yattım. Oğuz!
<laughs> Tamam lan yatın.
Yavuz hadi lan hadi.
Ya Utku.
Ya abi yine yapışkan tuşlar ya.
Utku F5'e 2 basmıyorsun. Ya hadi hadi yatalım.
Ya abi sabah olacak artık yatmadan.
Cıvıtmayın.
Tamam hadi. Hadi bir daha F shift'e basmayacağım. Ama en son ben yapacağım.
Tamam hadi yatın.
Hadi yatın.
Ben lan çık oradan, ben aranızda yatmam. Koy lan
Aynen.
Lan
yatağa. Yatağa koy oraya.
koymuyorum.
Ben yattım. Ben yerimi belirledim. Bir daha kimseyi burada şey ettirmem.
Aynen abi ben de burada yatıyorum.
Hayır lan. Çık.
Herkes yerini belirlesin.
Orası benim.
Abi bana ne ya?
Lan yürü git.
Geçeydim bana ne?
Burası benim şu an.
O zaman şuradaki kutucukları kır bana ne abi?
Ya hadi lan yatın.
Ben yattım.
Almıyor ki.
Yat işte ya of.
Al işte abi al işte ya.
Hadi be. Yatsana Murat.
Murat bak
Murat.
<laughs>
vallahi sikerim.
Murat yat.
Birisi. Lan birisi.
Murat!
Lan sus lan.
PvP açmasaydı var ya.
Lan koy o yatağı şuraya.
Ya oğlum
<laughs> Ya hadi yat şuraya.
kalk lan şuradan.
<laughs> Ben de köşeye yattım. Ya Murat ya cıvıtma artık hadi.
Abi ne yatı ya?
Ya abi banlayacağım şimdi bak o olacak.
Ya aynen Murat ya.
Sus lan sen de. Moz.
Lan.
Murat yatıyor musun?
Abi yattım.
Ya, lan koy lan şu yatağını.
Benim.
Yatmak paranoya.
Abi yattım, hadi herkes yatsın ya.
Allah belanı.
Ben yattım.
La be. <laughs> Yavuz da yatıyor.
Yavuz fırına bakarak yatıyor.
Ya hadi Utku var.
Tamam yattım ben.
Ayağımı sobaya veriyorum Oğuz yine.
Abi hadi ya.
Kanki tamam sen de, ben de vereyim ayağımı sobaya.
Lan uyuyun.
Ya Oğuz Allah belanı.
Sen bana bağırdın mı? Sen bana bağırdın mı?
Ya Oğuz hadi ya.
Tamam tamam. Yaptım.
Tamam.
Abi kim yattı?
Çıkacağım işte, yarım saattir yatmadınız.
<sighs> Yavuz.
Şimdi yeterli yapmıştık anasını satayım ya. Kaç saattir yatmadınız lan?
Al işte abi, set time yapmış adam ya.
Ne set time'ı? Ya.
Utku salak mısın?
Utku sen
Lan oğlum yatmıyordunuz.
Utku gerizekalı mısın?
ya kafam.
Yattık tam sabah olacak time set çekmiş ya.
Sen neyin kafasındasın Utku?
Mal hayır.
Kesin kalktı ha beyinsiz. Bir de yatmıyordunuz diyor. Şu tatlı çocuk nasıl yatmasın ya? Şu ya. Ya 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 ya. Tamam. F1.
Sakin ol.
Aa bende kum var lan zaten.
Tahtası olan.
Al. Murat hadi.
Oo, altın set zombi.
Hayır o benim. Koşamamamdan yararlanıyorsun değil mi?
Aa, skeletonmuş. Aa! Vurma abim, vurma.
Bana fark etmez. Bakayım kaç vuruyor şuraya.
Bok fark etmez, sana öyle bir çakar ki.
Hem de enchantlı pantolonu. An! Üf ölüyorum. Aa hiçbir şey düşmedi la.
Atını hapsetmiş adam ya. Madende hapset.
Dokunma ona, dokunma.
Kumla hapsetmiş bir de. Allah belanı vermesin.
Vermesin işte.
Utanmasan ruh kumuyla.
Kill çekince acaba nerede spawnlanacağım? Yatağımı hangi hayvan kırdı?
Ben kırmadım.
Videodasın değil mi?
Yok, videoda masasın.
Olur.
Video uzamasın sanki. Dur, 0 geç 8 geçe 15 dakika falan olmuş.
Niye aşağı düştün lan? Aşağı nasıl düştün lan?
Alo.
Aşağı nasıl düştün?
Kim koydu lan bunları?
Tamam abi, videoyu durdur, videoyu durdur videoyu.
Dur, Fraslo durdurma yaptı var.
Ya durdur derken bitir.
Hayır, bitirmiyor.
Bitir yani, bitir yani o anlamda.
Canım bitirmek istemiyor. Abi doğru düzgün bir şey yapalım ya.
Oğuz, Oğuz kanka bir
Boş geçti.
Abi bunları niye
abi benim niye
Helal
kırıyorsunuz ya?
Oğuz
Tamam.
Şunları koyun lan.
Bana bağırma dostum.
Biz.
lan.
Bana bağırma kitap.
Ya Murat koy şunları ya.
Oğuz ne diyorsun lan, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun?
Bana bağırma ulan. Hep bak. Şu
Oğlum konuşmayın aynı anda.
Salağa bak, neyi koyayım ben de.
kızgınlığınızı üzerinizden alacak bir şey söyleyeyim mi?
Ya şunları koysanız oğlum ya.
Bugün cuma. Bugün cuma. Kokop kop kokop kop kokop kop kokop
Yarın okul yok. Oley.
Hakikaten lan ben sinirliydim aldım.
kop kop kokop kop kokop kop kokop kop kokop kop kokop kop.
Lan Oğuz. Ya şu yatakların.
Lan üçünüz de evdesiniz.
Ben evet.
Utanın lan. Bir tek ben dedim az önce.
Hayır.
Lan ya Oğuz.
Evet. Ha evet.
Oğuz Allah ben.
Lan burayı kim kırdı?
Hayır.
Lan Oğuz.
Evet.
Burayı kim kırdı?
Evet.
Burayı niye kırdınız?
Haklısın. Biliyorum. Tamam. Ben böyle oynayacağım. Skinimi göre göre oynayacağım. Der ve Ravine düşer.
Yalnız arkadaşlar şimdi o sistemi göre göre oynayacağım dedi de onunla ilgili bir şey derdim de şimdi.
Çok mu istedin yavrum?
Abi kim eti aldı?
Aklına mı geldi? Aklına mı geldi Yavuz?
Ya abi Utku'yu benimle kafayı yiyeceğim.
Hanimiş benim Yavuz'um. Hanimiş benim Yavuz'um.
Ver lan şunu. Oğlum Utku'ya bir şey söyle, mamma şeyler yapıyor.
İş orada dur. Biz bu koyunları buradan bulduk değil mi lan? Evet. 13. Aa, yün başka ne için lazım olabilir?
Halı yaparız.
Halı. Hala. Teyze. Amca. Karı. Kız. Abi bu ne ya?
Videoda mısın?
Videoyu sonradan izlerseniz görürsünüz.
Oğlum.
Abi bu ne?
Ne?
Sen ölmeyi hak ettin. Allah. İslami şartlara uygun olarak keseceğim şimdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Beyler bana biriniz taş verebilir mi? Taş.
La ilahe illallah. Kimin Skype'ı gitti? Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şa. Tamam.
Beyler fakirlikten yaptığım balkona bakın.
Sizce kimin Skype'ı gitti?
Benim.
Evet.
Beyler
Benim diyor konuşuyor mal.
Ha?
<laughs>
Benim Skype'ım gitti ama buradayım.
Fakirlikten yaptığım şeye bakın.
Aa, oğlum ilk kazışta flint çıktı lan.
Fakirlikten yaptığım balkon. Beyler.
Ben keşif yapıyorum.
Oğuz.
Heh. Oo, video uzamış.
Fakirlikten yaptığım balkonu gördün mü? Oğuz.
Video uzamış. Ben videoyu bitireyim.
Fakirlikten yaptığım balkonu gördün mü?
Ben videoyu bitireyim, bana ne?
Abi ben videoyu bitirince bir tane...
Ben sinirlendim zaten.
Ben videoyu bitireyim burada. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika lan, bir dakika sakin ol.
Bastım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ben videoyu bitirince...
Kendinize iyi bakın.
Dur lan dur. Ben videoyu bitirince...
Hoşça kalın.